Buradan çıkardık da bu yerine oturmuyor. Nasıl olacak? Ama zaten problem burada değil. Şu tetiklemede bence.
Ya aslında bunun dışı da iyicene paslanmış, küflenmiş. Ne yapsam ben bunun yenisini mi alsam? Boşuna uğraşmasam.
Yok yok ya. Sen onun dışının küflü olduğuna bakma. Baksana buralar falan sapasağlam bu çalışır. Emektar çok ben bu eskiler öyle kolay kolay bozulmaz. Arada böyle öksürürler. Her zaman da bir şans hak ederler.
Sen hep böyle vefalı mısın?
Vefalı derken? Nereden çıkardınız vefalı olduğumu?
Yani Süslü Badegül mesela. Yani kaç defa motoru bozulmuş, tamire gitmiş gelmiş ama hiç değiştirmeyi düşünmemişsin.
Hatıralar kolay kazanılmaz Kiraz Hanım. Yaşamak başlı başına bir olay değil mi? İnsan yaşamak denilen bu badireyi kimlerle atlatıyorsa onları es geçip gidemiyor.
Süslü Badegül de atının adıymış galiba.
Sedef mi anlattı?
Hı. Yani büyük bir sır değildi herhalde.
Yok ondan değil de Süslü Badegül benim çocukluğumdu. Yani yaşayamadığım çocukluğum. İnsan büyüdüğünde hep çocukluğuna sığınırmış. Resimler, isimler, hepsi birer sığınak. Dedim ya bu yaşamak derdi, yaşlanmak derdi, her an öleceğim derdi. Tutunacak bir dal olmadan çekilecek şey değil. Görünüşte Süslü Badegül alt tarafı bir minibüs. Alt tarafı bir şofben. Ama bunlar değişti mi sanki insanlar da değişiyor. Yani benimki vefamı bilmem. Ama sendeki insan ayakta tutan şeyler bunlar. Şunu buradan alırsak herhalde olacak.